Merhaba çocuklar. Hepiniz soru çözümü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle D N A ve genetik kod konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağız. Umarım hepiniz hazırsınızdır. İlk sorumuzla başlayalım. Evet çocuklar, yukarıda kartlarda yazılı olan kavramlar basitten karmaşığa doğru sıralandığında hangi karttaki yapı üçüncü sırada yer alır? Öncelikle bu kavramları açıklamak istiyorum çocuklar. Bu kavramlara baktığımızda kromozom. Kromozom neydi? Kromozom canlının yapısında bulunan genetik özelliklerinin nesilden nesile yani yavruya aktarılmasını sağlayan özel yapılardı. Aynı zamanda çocuklar, kromozomlar, D N A'lar ve protein kılıflarının birleşmesiyle meydana geliyordu. O zaman D N A nedir diye soracak olursak, D N A çift sarmal yapıdan oluşan genetik kalıtsal özelliklerin aktarılmasını sağlayan yapılardı. D N A, D N A'lar ise genlerden meydana geliyordu. Genler çocuklar D N A'nın üzerinde bulunan anlamlı şifrelerdi. Mesela saç rengi geni, göz rengi geni dediğimiz zaman buradaki şifreleri biz dile getiriyoruz aslında. Yani çocuklar D N A'lar, e, genler D N A'ların üzerindeki anlamlı birimlerdir. Yani D N A'nın aynı zamanda görev birimi de nedir çocuklar? Gendir. Nükleotit. Nükleotit dediğimizde ise çocuklar nükleotitler şeker, fosfat, organik bazdan meydana gelen ve genleri oluşturan yapılardır. Aynı zamanda D N A'nın en küçük yapı birimi dediğimiz zaman da yine bizim aklımıza ne gelecek çocuklar? Nükleotit gelecektir. Basitten karmaşığa dediği zaman biz buradan ne anlayacağız çocuklar? Küçükten büyüğe demektir bu. O zaman sıralayacak olursak basitten karmaşığa nükleotit genleri oluşturur. Genler D N A'yı, D N A'lar proteinlerle birleşerek kromozomları oluşturur. Üçüncü sırada hangi yapı yer alır çocuklar? D N A yapısı yer alır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Yukarıda numaralandırılmış yerlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi çocuklar bir ile gösterilen kısma bakın. Bir ile gösterilen kısım nedir? Kromozomdur. Öyle değil mi? iki ile gösterilen kısım D N A'nın üzerindeki birimler, yani nedir çocuklar? Genlerdir. üç ise D N A'yı gösterir. dört nükleotitleri gösterir.
Hangisinin gösterimi doğrudur diyor çocuklar. Cevabımız ne olur? iki gen. Unutmayalım, kromozomlar D N A'lardan, D N A'lar genlerden, genler nükleotitlerden oluşur. dört numara nükleotitler, nükleotitlerimizdir. iki numara gen, üç numara D N A, bir numara kromozomdur diyorum. Geçiyorum bir diğer soruya. Evet, D N A'nın yapısı çocuklar, D N A'nın modeli verilmiştir. Bu modele bakılarak hangileri doğrudur? Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. D N A çift zincirli sarmal yapıdan oluşur. D N A'nın üzerinde nükleotitler dizilidir. Nükleotitler karşılıklı olarak eşlenir. Tabii ki bu eşlenme, e, rastgele bir eşlenme değildir çocuklar. Yani nasıl rastgele değildir? Adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin bazı gelir. Böyle bir eşlenme söz konusudur. Bire bakacak olursak benzer renkteki çubukların karşılıklı gelmesi adenin ile timin, guanin ile sitozin nükleotitin karşılıklı gelmesi gerektiği içindir. Evet çocuklar, çünkü e, dediğimiz gibi eşleşme kuralımız bu şekilde A T, adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde olur. iki. Karşılıklı olarak dizilen çubukların modeldeki toplam sayılarının birbirine eşit olması adenin ile timin, guanin ile sitozin nükleotit sayılarının birbirine eşit olmasındandır. Bu da doğru. üç. Çubukların karşılıklı yan yana gelmesi D N A'nın zincirleri arasındaki bağ kurulmasını sağlar. Evet çocuklar, bu e, karşılıklı olarak eşlenmesi iki zinciri birbirine bağlar. Bu yüzden cevabımız ne olur? D şıkkı olur. Unutmayalım, adenin sayısı timin sayısına eşit oluyor. Guanin de sitozine eşit oluyordur. Evet, D N A molekülü ile ilgili olarak ifadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur? Çocuklar, bir D N A, evet demiştik ki çift zincirli yani ikili sarmal yapıdadır. Çocuklar, D N A'nın görevlerine bakacak olursak D N A hücrenin yönetici molekülüdür. Bir canlı hücre varsa o hücrenin D N A'sı da vardır. bir. Kendini eşleyebilir. Doğru. iki. Bazı canlı hücrelerde bulunmayabilir. Sizce canlılık gösteren bir hücrenin D N A'sı olmazsa olur mu? Olmaz çocuklar. Ha biz buna ne diyorduk? Çekirdek Çekirdekle bunu yorumlayabiliyorduk. Çekirdeği varsa çekirdeğin içerisinde bulunuyor. Çekirdeği olmayan canlılar, yani yapılarda ise çocuklar nerede bulunuyordu? Sitoplazmada dağınık halde bulunabiliyordu. Yani bir doğru, iki yanlıştır. üç. Hücredeki yönetici moleküldür. Evet çocuklar, hani bir D N A'yı okullardaki müdürlere benzetiyoruz değil mi? Yöneticilerdir. Yani oradan sorumlu yapılardır. dört. İkili sarmal yapıdadır. Sarmal bakın sarılıyor. İki zincir birbirine ne yapıyor çocuklar? Sarılıyor. D N A'nın yapısı ikili sarmal yapıdadır. Doğru. Cevabımız ne olur? D şıkkı olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Canlıların birbirinden farklı olmasında yukarıda verilen özelliklerden hangisi ya da hangileri etkili olmuştur? Şimdi çocuklar, D N A'larındaki, D N A'larında bulunan organik baz çeşidi. Organik baz çeşidi nedir? Adenin, timin, guanin, sitozin. Bu canlılarda hep aynıdır. Sadece bunların sayı ve dizilişi farklıdır. Bu yüzden cevabımız da çıkmış oluyor çocuklar. iki ve üç nükleotitlerde, e, D N A'larda bulunan nükleotitlerin sayısı, e, bir de D N A'larda bulunan nükleotitlerin dizilişi diyebiliriz. Geçiyorum bir diğer sorumuza. Evet çocuklar, bu soru daha önce çıkan sınav sorularından bir tanesi. Verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ben sizin için soruyu bir kez daha okuyorum. Göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıda şekilde göstermiştir. Verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili hangisi söylenemez? Çocuklar, genler D N A üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Evet çocuklar, genler D N A'lardan meydana geliyordu. E, D N A'lar da D N A'ların üzerinde de neler vardır çocuklar? Genler vardır. O yüzden bu doğrudur. iki, yani B, farklı canlılardaki bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. O zaman Bakacağım. Birinci dizilime bakıyorum. İlk dört tanesi A, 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 A. İkinci ve üçüncüye baktığımda hepsinin ilk dört organik bazını, yani o birime gen adını verirsem hepsi ne olur çocuklar? A, A, A olur, yani aynı olabilir. C. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizilimleri birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. E, evet çocuklar, şimdi bu farklı canlılar. Şimdi farklı canlıların göz yapıları da birbirinden farklı olabilir. E, o zaman nükleotit dizilimlerin aynı olma zorunluluğu tabii ki yoktur. D. Canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimlerindeki farklılıktan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından kaynaklanır. Çocuklar yanlış tabii ki, hatırlatıyorum. Nükleotitlerimizi oluşturan bazlar nelerdi? Adenin, timin, guanin, sitozin farklı değildir bazlar. Bu çeşitlilik nereden kaynaklanır? Dizilimlerden kaynaklanır. Cevabımız ne olur? D şıkkı olur. Geçiyorum bir diğer soruya. D N A ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? D N A'lar birleşerek kromozomları oluşturur. Evet çocuklar, artı proteinli yapılarla da birleşiyordu D N A, kromozomu oluşturuyordu. beş karbonlu deoksiriboz şekeri içerir. Evet çocuklar, zaten D N A'mızın açılımı neydi hatırlayacak olursak? Deoksibonükleik asit değil mi? İçinde bulundurduğu beş karbonlu şeker ne şekeriydi? Deoksiriboz şekeriydi. En küçük yapı birimi fosfattır. Bence bir soru işareti. En küçük görev birimi gendir. Evet, D N A'nın görev birimleri genlerdir. Fakat D N A'nın yapı birimleri neydi çocuklar hatırlarsak? Nükleotitlerdi. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. D N A'nın bir zincirinde yer alan organik baz sayısı bilindiğine göre numaralandırılmış ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, D N A'nın bir zincirinde yer alan organik baz sayısı demek, bir zincirindeki organik baz sayısı demek, oradaki toplam nükleotit demektir. Nükleotit demek şeker ve fosfat demektir. Çünkü bir nükleotiti siz ne, neyle yapıyorsunuz? Organik baz, şeker, fosfat. O zaman organik fos-, organik baz sayısını biliyorsanız şeker sayısını da bulabilirsiniz, fosfat sayısını da bulabilirsiniz. Ama adenin sayısı, Şimdi biz burada herhangi bir bazın sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman buradan biz diğer bazlara tek tek ulaşamayız. Ama bize mesela sitozinin de sayısını vermiş olsaydı oradan yola çıkarak adenini de bulabilirdik. Fakat burada hangilerine ulaşılabilir? iki ve üç, C şıkkı diyorum çocuklar. E, bu videomuzu burada bitiriyorum. Ama D N A ve genetik kod iki videomuzda devam ediyoruz çocuklar.